Seyhan Belediye Eş Başkan Adayı Sayın Ayhan Bilgen'le sohbet bütün güzelliğiyle devam ediyor. En son nerede kalmıştık Üstad? Biz?
Evet, galiba rahatsızlık vermeyle ilgili şeyler konuşuyorduk biraz.
Ha, evet. Bir saniye şu.
Bir tweet üzerinden.
Akdeniz Televizyonu'nu önemsiyoruz. Barış ve çok sesliliği esas alan yayın politikalarıyla bir numara. Bu da Yüksel Evsen farkı olsa gerektir. Konuğunuza sevgiler. Yüksel Bey, sorum Ayhan Bilgen Bey'e eş başkanlık ne demek, niye kendine güveni yok mu demişti ve bunun cevabını vermiştik. Sayın Mert, Akdeniz Televizyonu'nda hep muhalifler çıkıyor. Neden AK Partilileri az görüyoruz demiş Kemal kardeşim. Asla az görmüyorsunuz. Ziyaettin Bey, beni duyuyorsan, sesim sana ulaşıyorsa sanırım Ankara'ya gidecekti. Ben hep düşenleri alıyorum. <laughs> Ziyaettin abi şu an il başkanı değil ya. Gerçi Sayın Fikret Yeni'yi de alacağım ama önce Ziyaettin Bey. Çünkü o il başkanlığından gitti ya, benim dostluğum ölümden sonraya kadar devam ediyor. O açıdan önce Ziyaettin Bey büyük bir ihtimalle ya Perşembe günü, bugün kendisini hemen programdan sonra arayacağım ya da Çarşamba günü alacağım. Önümüzdeki haftada belki yeni il başkanını alacağım. O açıdan AK Partilileri de burada görüyorsunuz efendim. Yüksel Bey, Bilgen gerçekten bilge bir insan, mert ve dobra konuşuyor. Neden siyasete bulaşmış ki? Demiş Vedat Bey. Buyurun efendim.
Evet, vallahi biz siyasete bulaşmazsak siyaset bize bulaşıyor. <laughs> Yani bütün toplum olarak hani programımızın başında da ifade ettim. Siyaseti profesyonel siyasetçilerin işi olmaktan çıkartmadıkça bu ülkede hiçbir şeyden şikayetçi olmaya hakkımız yok. Yani siyaset dediğimiz şey kendi geleceğimizi belirleme işidir. Kendi geleceğimizle ilgili karar süreçlerinde aktif yurttaşlık yapmak, aktif sorumluluk üstlenme işidir. Yoksa sadece şikayetçi oluruz ama şikayetçi olmak bir işe yaramaz. Çünkü paramızı onlar yönetiyorlar, irademizi onlar yönetiyorlar. O zaman kararı da biz alalım istiyoruz. Ben herkesi siyasete bulaşmaya çağırıyorum. Herkesi siyaseti sahiplenmeye, siyasetin bir yerinden tutmaya ve siyaseti kendine getirmeye, titretip kendine getirmeye çağırıyorum. Onun için acısı olan, öfkesi olan, umudu olan, bu şehirde daha insanca yaşayabileceğimize inanan herkes, yaşı, gelir grubu, cinsiyeti, ideolojisi, inancı ne olursa olsun siyasete bulaşsınlar. Öyle bulaşsınlar ki siyasetçiler profesyonel, siyaset profesyonel siyasetçilerin elinden çıksın, kurtulsun.
Evet, siyasi tercihiniz sizi ilgilendirir ama ben Ayhan Bilgen'in siyasetle ilgili bu yorumunun altına mertçe imzamı atıyorum. Yani aman ha, HDP'den meclis üyesi falan olmayacağım sakın. Yani öyle o noktada <laughs> mesajlar gelmeye başladı Sayın Yüksel Mert. İnanmadığın ayetleri niye okuyorsun? Nerede bir Hristiyan papaz, Yahudi, Ermeni ve ateist var, ona dostum diyorsun. Böyle bir Müslümanlığa fetva var mı demiş <laughs> Dursun Ali Bey.
Vallahi yani bilmiyorum ya, ben insanları merkeze koyuyorum. Irkı, rengi, düşüncesi beni çok fazla ilgilendirmiyor. Yaratılandan ötürü yaratanı, yaratandan ötürü yaratılanı sevmek zalim değilse, insansa, görüşleri varsa buna saygı göstermek lazım. Ya Ayhan, sen ne diyorsun bu konuda?
Yani nasıl bir peygamber algısına sahibiz bilmiyorum doğrusu. Yani Hazreti Peygamber'in defin sırasında ağladığı Hristiyanlar var, Nasraniler var. Yani ağladığı, gözyaşı döktüğü. Yani onu hicret sırasında koruyanlar, onu ilk günlerinde, en zor günlerinde yanında duran insanlar hangi inançtan da, hangi dinden de? Yani dini bu hale getirirsek, dini böyle bir kavga aracı, savaş haline getirirsek biz Kerbela'da yaşarız. Yani o kılıçların ucuna Kur'an ayetlerini bağlayan Sıffin'de, Cemel'de hani birbirlerini din adına boğazlayan, din adına katledenlerin pozisyonuna düşeriz.
Kesinlikle.
Elbette ki insanı insan olarak sevmek başka bir şey, onunla aynı inanca sahip olmak, onunla başka bir şey yani.
Tabii canım. Olmamak başka bir şey tabii canım. Kesinlikle ya. Kur'an ne diyor?
Yani Necip Fazıl'ın meşhur tabiriyle kuru softa ham yobaz mantığından kurtulmadıkça, çıkmadıkça biz yani İslam'a zarar veriyoruz aslında ve bütün insanlığa zarar veriyoruz.
Ayhan Bilgen bilir, kesinlikle bildiğinden eminim. 2 Taksim 256 Estağfirullah, la ikrahe fid dini. Dinde faşizm yoktur. İkrah yoktur. Neden? Gat tebeyyene rüştü minel gayyi ya. Herkesin hür düşüncesi olsun. Bırak tercihini kendi yapsın. Ben çocuktum abi. Ameleyiz. Payas'ta Alaman Bostan diye bir adamın tarlasında babamgil ot dövüyor, kazma dövüyorlar. Ben de çocuğum. Yeni Kur'an kursunda falan okuyorum. Nasara Yensuru Nasran Nasirunu falan. Arada bir de öyle babamgile yardımcı oluyorum. Bir dolu yağdı efendim, müthiş bir doluydu. Karpuzlar, kavunlar yer ile yeksan oldu. Adam 14'lüsünü çekti. Yukarıya 14 tane boşalttı, lan beni mi buldun diye bir isyan gönderdi yukarıya. Ya ince ince düşündüm ya, dedim arkadaş bizim hocalarımız alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim, Allahu haliku külli şeyin ve huve ala külli şeyin vekil, her şeyin yaratıcısı. Allahu Ekber, o en büyük. Ya dedim nerede bu büyüklük arkadaş, adam sıktı 14 tane, hiç ses seda yok yukarıdan. Efendim sonra anladım ki ya küllü nefsin zâigatil mevt, her can ölümü tadıcıdır. Ya <laughs> Allah böyle şeylerle falan uğraşmıyor ya, belki hoşuna da gitmiştir o isyan Cenab-ı Hakk'ın, bilemem. Ama benim o çocuk aklımla sonra bu Allah ne kadar da demokratmış, bu Allah ne kadar da özgürlükçüymüş, kendine silah sıkanı bile affediyor diye böyle bunun yorumlarını yaptım. Çok da hoşuma gitti üstad ya.
Yüksel Bey, yani bizim aslında siyasetten de muradımız, medyadan muradımız, bütün hayata dair anlamımız, varlık sebebimiz hakikati ortaya çıkartmaktır.
Evet.
Yani bu şehirde 1900'lü yılların başlarında %40 gayrimüslim nüfus yaşıyordu.
Yani şimdi bir başka tartışmayı açmak için söylemiyorum. Ama biz bu şehirdeyiz şu anda, birlikteyiz. Yani geçmişin acılarını kaşımak falan niyetiyle söylemiyorum ama eğer bizim zihin dünyamızda o hakikat aşkı, hakikat arzusu, birlikte yaşama, birbirimizin haklarını, hukuklarını gözetme konusunda bir sevgi dünyası inşa edemezsek geçmişteki acıları tekrarlarız. Bu ülkede Maraş'tan Çorum'a, işte 1900'lü yılların başında bu şehirde, bu topraklarda farklı dinlere, farklı etnik kökenlere sahip insanlara sahip çıkan dindarlar da var, müftüler var, hoca efendiler var.
Kesinlikle.
Onların hayat haklarını, onların yaşama haklarını kutsal görenler de var. Ama yani bir biçimde o dönemin çeteleriyle işbirliği yapıp o insanları öldüren, katledenler de bizim içimizden çıkan insanlar. Dolayısıyla aynı acıları bir daha yaşamak istemiyorsak bu nefret dilinden, bu öfke dilinden, bu hani dünyayı kendi elimizde tutma ve aslında yeryüzü tanrısı olma diyorum. Ben böyle tarif ediyorum bunu.
Evet.
Bu iddiadan vazgeçmemiz gerekiyor. Allah adına zulmetmeye, Allah adına insanların inançlarını yargılamaya, cezalandırmaya bizim yetkimiz yok. Allah o yetkiyi tanımış, seçin diyor. Bir sınav oluyorsunuz diyor. Tercihiniz neyse sonucuna katlanırsınız diyor.
Evet.
Ama bizim tahammülümüz yok. Biz izin vermiyoruz. Biz diyoruz ki filancayı niye dost edindin?
Maalesef.
Yani Kur'an'ı böyle yorumlamaya kimsenin hakkı yok. O dost edinmek başka bir şey Kur'an'daki.
Kesinlikle.
Yani galiba ironi yapıyor. Sizin de bildiğiniz malum ayeti hatırlatıyor. Hani diğerlerini dost edinenlerle ilgili ama o başka bir anlam içeriyor. Bağlamından Kur'an'ı koparmak Kur'an'a haksızlıktır.
Maalesef. Maalesef Yüksel Efendi Güneydoğu, Güney, Doğu, Batı, Kürt, Türk, Kuzey, Güney kavramları kabak tadı vermeye başladı. Bunlar bu milletin binlerce yıllık kardeşliğini zedeliyor. Bari sen çanak tutma be ağam demiş. Çuhadar Bey veya Çuhadar Hanım bilmiyorum.
Bir küçücük bir şey söyleyebilir miyim Yüksel Bey?
Buyurun efendim.
Burada sorunlarımızı örtmek yerine, halının altına süpürmek yerine elbette kardeşçe birlikte yaşayabilmek için sorunlarımızla yüzleşmemiz gerekiyor. Medeni toplumlar aynı hataları yapmamak için yüzleşirler. Bu şehirde bu kadar Kürt niye yaşıyor? Yani keyfinden mi geldi bu insanlar?
Tabii canım, kesinlikle.
Köyleri yakıldı, çocukları, hayvanları, varları yokları bir gün içerisinde eşyanızı toplayacaksınız, terk edeceksiniz dendiği için Adana'da bugün bu kadar Kürt nüfusu var. Bununla yüzleşmezseniz, yani hiçbir sorunumuz yoktu derseniz kendi kendinizi kandırırsınız.
Özgür Gündem'deki yazılarınızı beğenerek takip ediyorum. Size göre tüm varlığı yaratan Allah'ın yaratıcı sisteminde laikliğin yeri nedir demiş Beşar Aktan Beyefendi. Buyurun efendim.
Yani ben laisist değilim, çok açık söyleyeyim. Yani laikliği, sekülerizmi, böyle hani insanlığın barışının, özgürlüğünün tek teminatı falan görmüyorum. Laiklik batıdaki bir deneyimdir. İnsanlığın geliştirdiği bir tecrübedir. Ve hani felsefi bir tartışmaya girmek için söylemiyorum ama o kılıçlar teorisi vardır Roma'da meşhur.
Aha.
Hani Sezar'ın hakkını Sezar'a, işte kilisenin hakkını kiliseye vermektir. Ha, bu modeli tercih etmek zorunda değilsiniz. Dünyada laik olmadığı halde din özgürlüğünü teminat altına alan Batı ülkeleri de var. Yani işte Orta Doğu'da da böyle ülkeler var ama şunu kesinlikle ilke olarak kabul etmek zorundayız. Laikliğe taraftar oluruz, karşıt oluruz. Laiklik bir mekanizmadır, bir yöntemdir. Siyasetle din ilişkisini, devletle din ilişkisini tanımlayan bir mekanizmadır. Eğer devlet dini baskı altında tutmuyorsa, Yani böyle bir baskı yoksa, birileri de din adına toplum üzerinde baskı kurmuyorsa, vallahi nasıl yönetiliyorsanız öyle yönetilin. Benim hiç bu konuda bir takıntım yok.
Çok güzel.
Ama buna dair bir kaygıdır Batı'yı laiklik arayışına getiren şey. Yani kilisenin insanlar üzerinde kurduğu baskıya isyandır laiklik. Ha, bunu yaparken dini de hayattan tasfiye etmiştir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O da onların deneyimidir. Siz başka türlü bir laiklik inşa edebilirsiniz ya da laiklik dışında bir formül, bir çözüm buluyorsanız onu ortaya koyarsınız. Barışı, birlikte yaşamayı başka türlü güvence altına alırsınız.
Çok uygarca bir cevap, mertçe söylüyorum. Neden Güneydoğu hassasiyeti olan bir partiden aday oldunuz?
Vallahi Güneydoğu hassasiyeti dersiniz, başka bir isim kullanırsınız. Sonuç itibariyle bu ülkede on binlerce insanın hayatını kaybettiği bir sorundan bahsediyoruz. Yine devletin resmi rakamlarıyla yani milyar dolarları bulan rakamın silaha, savaşa ayrıldığı ve ama yani buradan kimsenin karlı çıkmadığı, Türk'ün de Kürd'ün de yani karlı çıkmadığı bir durumdan, bir 30 yılımızdan, bir büyük kayıptan bahsediyoruz. Dolayısıyla eğer burada gerçekten kardeşlik olacaksa, gerçekten barış olacaksa bu sorunu anlamak, dayanışma içinde olmak ve çözümüne bir yerinden katkı sunmak zorundayız. Ben kendime böyle bir vazife gördüğüm için ve bu sorun çözülmedikçe Türkiye'de ne Alevilerin sorunları, ne Arapların sorunları, ne Çerkezlerin sorunları, demokrasi, özgürlük, barış isteyen hiç kimsenin, hiçbir çevrenin sorununun çözülmeyeceğine inanıyorum. Çünkü bu bir kör düğüm aslında. Ya bu kör düğümü İskender gibi yani açacağız, çözeceğiz ve bütün alanlarda hani huzura, barışa kavuşacağız ya da bununla uğraşmaya, bununla boğuşmaya devam edeceğiz.
Yüksel Bey, Ayhan Bey bu adaylığı uzun zamandan bu yana tasarlıyor muydu yoksa emrettiler geldim mi diyor demiş Karakaş.
Evet, ben yani biraz önce de ifade etmeye çalıştım. Yerelin talep etmediği, yerelin istemediği hiçbir siyasi pozisyonda bulunmam. Bana geçen seçimlerde partim Kars'tan milletvekili adayı olmayı teklif etti. Doğum yerim Kars olduğu için hani bunu kabul etmem çok olağan, beklenen bir şeydi ve Kars'tan nitekim BDP, yani daha önceki HDP kurulmadan önceki siyasi partimiz nihayet Kars'tan bir milletvekili çıkarttı. Yani ben ama Kars'ta Kars iliyle, Kars örgütüyle konuşmadan, onların beni talep ettiğini bilmeden, düşünmeden böyle bir talebi kabul etmeyi merkeziyetçi bir tutum olarak gördüm ve doğru bulmadım. Üslubu doğru bulmadığımı söyledim. Ama yani Adana'ya gelişim Adanalıların talebidir, Seyhanlıların talebidir. Ben bu şehre 20 yıldan beri farklı nedenlerle rahatsızlık vermeye geliyorum Ali Şeriati'nin tabiriyle.
<laughs> Canım benim.
<laughs> Ve yani o yüzleşmeyi sağlamak için, o vicdani hesaplaşmayı sağlamak ve bu ülkede gerçekten barışı kalıcılaştırmak için de birlikte el ele vereceğiz ve hani şehir senin sloganıyla kentimizi kendimiz yöneteceğiz, kendimizi yönettiğimiz gibi.
Ya üstad, kadim alışkanlıklarımız var. İşte herhangi bir şeyi bir şeye fatura ederiz. Yani bunu en genel anlamda Allah'a, kadere, işte mafyaya, şiye, emperyalizme vesaire.
Kendimiz dışında bir günah keçisi ilan edelim.
Burada sizin de benzeri bir şeyiniz var. BDP ve Hüdapar'ın çatıştırılması devletin eski alışkanlıklarındandır diye bir Facebook'ta şeyiniz var, paylaşımınız. Bu kadim alışkanlığın bir neticesi mi?
Ya ben Yüksel Bey dediğinizi anlıyorum ve hani bu konuda tarafları masum, hani suçsuz falan, hani bizim hiç payımız yok bunda, böyle bir şeye böyle algılanmasını istemem.
Kesin bilgiler var mı bu?
Ben Facebook'u genellikle Twitter üzerinden kullanıyorum ve 140 karakter biliyorsunuz meramınızı ifade etmekte.
Evet, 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 evet.
O muhtemelen bir eleştiriye verilen bir cevap ama yani şu kadarını da somut olarak söyleyeyim. Teoman Koman, hani ölülerin arkasından konuşmak iyi değil ama Teoman Koman'ın çok açık bir sözü var. Diyor ki bu ülkede terörle mücadele için dini duyarlılığı yüksek yurttaşlarımızdan faydalandık. Yine Batman valisinin biliyorsunuz işte o büyük silah kayıpları ile ilgili o dönemde yani envanterinde ciddi miktarda silah çıkıyor ve ya diyor ki işte filanca yerde kamplar var ve orada dindar yurttaşlarımız bu açıdan işte eğitiliyorlar teröre karşı kullanmak için. Yani bu eski defterleri açmak, kurcalamak istemiyorum. Kimseyi itham etmek niyetinde de değilim ama bir alışkanlık var. Bu alışkanlıkla yüzleşmemiz gerekiyor. Bu toplum bugüne kadar kamplaştırılarak korkularla yönetildi. Aleviler Sünnilerden korkuyor, haklı nedenleri var. Maraş, Çorum, Sivas neyse. Dindarlar solculardan, sosyalistlerden korkuyorlar. Türkler Kürtlerden korkuyor. Kürtler belki Çerkezlerden korkuyor. Dolayısıyla biz bu korkuları boşa çıkartmak zorundayız ve yani devlet denilen yenmek zorundayız ve kimsenin iktidarı ele geçirdiğinde, gücü ele geçirdiğinde o sopayı birimizin eliyle öbürünün kafasına vurmasına fırsat vermemeliyiz.
Ve bu korkuyu yenmek zorundayız yani.
Dolayısıyla da bu bir yüzleşmeyi gerektiriyor. Yoksa uyarınızı anlıyorum ben. Yani böyle kendi dışımızda bir güç, bir işte odak var.
Estağfurullah.
Her şeyi onlar dizayn ediyor, her şeyi onlar planlıyor. Böyle bir şey yok. Onlar da bizim bir parçamız zaten.
Ayhan, gayem sona gelmişken birkaç böyle şeyinizi böyle paylaşmak.
Tabii tabii. Biraz daha kısa tutayım.
Galiba devlet adamı olmanın, yine size ait tırnak içinde okuyorum.
Mesaj alın.
Galiba devlet adamı olmanın insanlıktan çıkmaktan geçtiğine dair bir kabul var. Devam ediyor. Bütün insani değerleri terk etmedikçe takınamayacağınız bir tavrı Türkiye siyasetçi profilinde sıkça görebilirsiniz. Ölüm yıl dönümü vesilesiyle hatırlanan Akif Ersoy'un dediği gibi bir kızarmaz yüz bütün sermayeleri.
Evet, bir kızarmaz yüz, yaşarmaz göz diye, evet, o Akif'in mısrağı bence kendi dönemindeki siyasetçileri değil, bugün de siyasetten nefret eden, siyasete kızan, siyasetçileri ancak kendi cebi için siyaset yapan insanlar olarak görenlerin duygu dünyasını bence yaşatıyor. Onun için zaten siyaseti böyle bir şey olmaktan çıkartmamız lazım.
Yine başka bir, yani durup dururken Diyanet İşleri Başkanlığı Roboski'nin dindeki yeriyle ilgili fetva vermeyi neden düşünmüyor diye bir yine ironik, ne demek istiyorsunuz burada?
Şimdi bakın, Diyanet hani bazen sosyal hayatla ilgili açıklamalar yapıyor. Ben dinin sosyal hayatın içinde olduğuna inananlardanım.
Evet.
Ama bu hani bir mahalle baskısına dönüşmemek şartıyla, farklı inançlar üzerinde bir baskıya dönüşmemek şartıyla gayet tabii din aynı zamanda siyasal bir şeydir, sosyal bir şeydir. İktidar aracı haline dönüşmediği müddetçe. Şimdi her konuda fetva veren, tavır koyması beklenen bir mekanizmanın, bir makamın bu kadar acı, bu kadar hayatımızı belirleyen kritik bir konuda da bir çiftsiz söz söylemesini bekler değil mi insanlar? Ya diyeceksiniz ki hiçbir sosyal konuya, siyasal konuya karışma, hani suya sabuna dokunma, din işte camide hapsolsun, hani orada kalsın, ibadetten ibaret bir din algısı inşa olsun.
Ya da hayatın içinde bir parça olsun. Yani Hazreti Ali'nin hutbelerine bir bakın, Peygamberin hutbelerine bir bakın. O gün o şehirde hangi sorunlar varsa onlar konuşuluyor. Yangın varsa yangın konuşuluyor.
Anın vacibiyle ilgili konular büyüteç altına alınmalıdır.
Hasta var. Şimdi bu ülkede düşünün ki 34 insan ekmek götürmek için, 50 lira evine götürebilmek için bazılarının kaçak dediği ama sonuçta bu sınırları çizenler o insanlara rağmen çizdiler. <laughs> Dolayısıyla yani ticaret yapıyorlar, sınır ticareti yapıyorlar ve 34 insan bu ülkenin uçaklarından atılan bombalarla hayatını kaybetti. Şimdi bu 34 insanla ilgili kendi vicdanımızı rahatlatacak. Başımızı yastığa koyduğumuzda o çocukları rüyamızda görmeyeceğimiz, o çocuklarının cesetleri toplanıp ellerine tutuşturulan anaların acılarını hissetmeyeceğimiz bir yerde durmak zorundayız. Dünyanın neresinde bir acı varsa, Filistin'de, Kafkasya'da, Balkanlar'da bunu kendimize dert edinmişiz değil mi? Yani biz, bizim gibi yani evet edinmeliyiz.
Evet, kesinlikle insan olarak, Müslüman olarak böyle.
Evet. O halde bu ülkenin bir köşesinde 34 insan hayatını kaybetmişse bunu Diyaneti de kendine dert edinmeli, medyası da dert edinmeli, siyasetçisi de kendine dert edinmeli ki acıları paylaştıkça azaltırız değil mi?
Tabii canım, sonuçta can var ortada ya.
Yani sevgiyi paylaştıkça çoğaltırız.
Kesinlikle. Yine Üstad diyorsun ki kısa kısa lütfen, Bahçeli'nin milliyetçi söylemleri ile Erdoğan'ınki aynı anlama gelmez. Sayın Erdoğan'ınki diye düzeltiyorum ben kendi adıma. İki parti tabanı ve beklenti açısından Erdoğan'ınki daha tehlikeli diyorsunuz.
Evet, yani buradaki karşılaştırmam şudur. Yani burada partiler arasında bir kıyas için söylemiyorum ama yani bir kere nefret söyleminde temel ölçü şudur. Gücü nedir? Elindeki güç nedir? Bir muhalefet partisi liderinin etkisiyle, gücüyle hepimizin başbakanının, tırnak içinde söylüyorum. Yani evet iktidar partisinin genel başkanıdır ama artık hani oy veren vermeyen herkesin başbakanıdır.
Evet. Tabii canım, kesin.
Onun dili daha dikkatli, daha özenli olmak zorundadır. Yani bir başbakan birini hedef gösterirse polis, savcı, yargıç, medya onu 10 kere vurur.
Tabii kesinlikle motivasyon olur.
Dolayısıyla da bu belirleyicidir.
Doğru.
Bir de tabii sonuçta milliyetçi bir tabanı çatışmadan alıkoyma konusunda ben Bahçeli'nin son derece sorumlu siyaset yaptığını düşünenlerdenim. Yani partisine karşı eleştirilerim saklı kalmak şartıyla bunu söylüyorum.
Evet.
Türkiye son dönemde bir çatışmaya girmemişse, sokaklarda yani büyük gerilimler yaşanmamışsa bu konudaki sağduyu son derece belirleyicidir.
Katılıyorum kesinlikle.
Ama ne yazık ki yani bazen o milliyetçi oyları almak konusunda başbakan hani MHP'lilere hani şey okutacak biçimde o dili kuruyor. Yani bu siyasi hesaplarla bence ülkeye zarar vermemeliyiz.
Parlamentoyu had bildirme aracı sanan son açıklama Ecevit'in Merve Kavakçı'ya yönelik mesajı idi. Taraflar değişti, zihniyet aynı diyorsun. Değişmedi mi hiçbir şey?
Evet, ne yazık ki yani gücü ele geçiren bizde hani araçları da kendine göre kullanıyor. Bu had bildirme konusunda mağdur olan ister bir başörtülü milletvekili olsun, ister bir işte Kürtçe konuşan bir milletvekili olsun ya da işte bir CHP'li, bir Kemalist, bir Atatürkçü ya da bir Türk milliyetçisi olsun. Yani iktidarın bu gücü böyle kullanmaktan vazgeçmesi gerekiyor.
Lazım diye düşünüyorsun. Ülke sevgisi yerdeki bayrağı kaldırmakla değil, yolsuzluğu önlemek, özgürlükleri geliştirmek, insanca yaşamı güçlendirmekle olur.
Şimdi tabii sembollere hani takılıp kalmayı biz çok seviyoruz toplum olarak. Başbakanımızın işte hani o fotoğraf çektirilirken Avrupa bir yani tabii o bir tercih.
Ama olsun bir hassasiyet yine de.
Ben o tercihe karşı bir polemik için söylemiyorum ama ben olması gerekene karşı bir şey söylüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
<laughs> Diyorum ki vatanseverlik bir ülkede ya sadece sembollere iner ya da sahiden o vatanın bütün değerlerini korumak, kaynaklarını sahiplenmek, işte onun üzerinde yaşayan herkesin dilini, kültürünü, inancını büyük bilmekle olur diyorum. Ben olması gerekeni tarif ediyorum. Yoksa onun yaptığı kendi tercihidir. Yani onun üzerinden bir polemik için söylemiyorum.
Evet, Kur'an ve Peygamber'in Medine Devleti'ndeki örneğinden ideal İslam Devleti'nin federal laik sistem olmasını anlayabilir miyiz?
Yani bu bir aslında model tartışmasıdır. Ben İslam'ın bir devlet modeli tavsiye ettiğini düşünmüyorum. İlkeler tavsiye ettiğini düşünüyorum.
Ben de aynı kanaati taşı.
Yani adalet tavsiye ediyor, özgürlük, barış tavsiye ediyor, birlikte yönetmeyi, barış içinde olmayı tavsiye ediyor.
Ben de aynı kanaati taşı.
Medine'den de bu ders çıkartılabilir. Evet, yani bir şehir modeli olduğu kesin. Yani ulus devletin bir otoriter yapıya dönüştüğü değil. Medine zaten adı üzerinde şehir demektir.
Evlat bitiriyoruz.
Yesrib'in
Çok güzel konular olduğu için hemen bitiriyoruz sevgili Mehmet'im.
dolayısıyla da evet yani bir biçimde çok kültürlü, farklı inançların birlikte yaşadığı ve şehrin yönetiminin esas olduğu bir modeldir Medine bu anlamda.
İlk emri oku olan bir dine mensup İslam toplumunun dünya üzerindeki okur yazar oranı en az olan ülkeler olmasının arka planında yatan nedir?
Vallahi hani çok sebep var belki. Kağıdın pahalı olmasından, vergiden tutun bizim tembelliğimize kadar birçok şeyi söylemek mümkün ama gerçekten utanç verici bir fotoğraf var. Nüfusu bizden az olan Azerbaycan, hani belki laf gelince deriz ki işte Sovyetlerin baskısı altında şöyle ezildi, böyle ezildi. Azerbaycan'daki her eve gittiğinizde her evin bir kütüphane olduğunu görüyorsunuz. Yani her ev tıka basa kitap dolu.
Müthiş.
Kitaplar bizdeki gibi 500 ya da 1000 falan basmıyor. Yani on binlerin altında baskı yok.
Müthiş.
Gazete tirajı nüfusu bizden 10 kat az olan ülkelerde gazete tirajları bizimkinin 10 katı fazla.
Abi net anlaşıldı soru.
Yani daha fazla söylemeyeyim.
Çağımızda İsviçre'de, Danimarka'da, Japonya'da ya da uygar diye bildiğimiz ülkelerde neden Suriye'deki gibi mezhep savaşları çıkmıyor?
Vallahi hani onlarda da çıktı aslında. Biliyorsunuz 100 yıl savaşları, 30 yıl savaşları Orta Çağ'da bırakılmış, geride kalmış Avrupa tarihinin kanlı kirli sayfalarıdır. Ama bunu aştılar. Biz de yani bence bunu aşmanın yolunu, formülünü bulabiliriz. Aşamamamızın nedeni bence bizi yönetenler. Bunu açıkça ortaya koyalım. Evet, batılı güçler, silah tüccarları, petrol lobileri ama aynı zamanda bizi yönetenler, bizi birbirine kırdırarak egemenliklerini devam ettirmek isteyenler.
Maide suresi 54. ayette Türk milletinden mi söz ediliyor?
Ben yani <laughs> Kur'an'ın evrensel mesajına inanan birisiyim. Dolayısıyla elbette herkese hitap ediyor ama yani burada bütün sıfatlardan
Ama her milletin, siz, ya kardeşim Kürt milleti de eğer orada o şeye uygunsa, ya o da desin ki bizden bahsediyor, onlar da desin yani Elmalı Hamdi Yazır'ın bir bu şeyi yani sonuçta.
gayet tabii. Yani tabii gayet tabii. Yani mesajı kendi üzerine alınan. Evet, evet, evet.
Evet, başkan olduğunuzda taahhüt edemeyeceğiniz söz nedir? Edeceğiniz değil, edemeyeceğiniz söz.
Yani herhalde sadece ilkesel bir şeyi söyleyeyim. O da yani hani burayı cennet yapacağız, buraya çılgın kanallar yapacağız, buraya boğaz getireceğiz falan demeyeceğiz. Yani burada bu şehrin imkanlarıyla nelerin yapılabileceği konusunda ehliyle, uzmanlarıyla konuşarak ne yapılabiliyorsa onu yapacağız. Yapamayacağımız hiçbir şey de söylemeyiz.
Çok güzel. Efendim, bir Mertçe Söyleşinin sonuna gelmezden önce son cümlelerinizi size söylettireceğiz ama arşiv için bir çok önemli bir sualim var. Yaklaşık 5000 falan küsür insana sordum. Cevap verme mecburiyetiniz yok. Bir gün emir hak vaki olursa Rabbim sizi, evli misiniz Ayhan?
Evliyim, iki kızım var, evet.
Buradan selam olsun. Adları ne?
Birisinin ismi Hazal, birinin ismi Hilal.
<laughs> Hazal ve Hilale, ikisi de mükemmel isimler. Sevgilerimi gönderiyorum. Hanımefendinin adı?
Ayşe.
Ayşe Hanım'a da benim anamın adı. Bizim sülalede herkes Ayşe. Selamlarımı gönderiyorum. Anama da Allah uzun ömürler ihsan etsin. 82 yaşında bir Osmanlı kadını, hiçbir gelininin yanına gitmiyor. Hiçbir oğluna tenezzül etmiyor. Tek başına koca evde yaşıyor. Bugün hemen çıktıktan sonra onu arayacağım. Ellerinden öpeceğim. Aman yaşlılarınıza, babalarınıza, dedelerinize sahip çıkın. Öldükten sonra sahip çıkmak hiçbir işe yaramıyor. Bir gün mezar taşınıza emir hak vaki olursa bir cümle ne yazdırmak istersiniz efendim?
Vallahi yapamadıklarımdan dolayı sorumlu tutulmamayı belki talep etmek herhalde. Çünkü ben yaptıklarımın hesabını verebilecek durumdayım ama gücümün yetmediği, belki yapamadığım ama sorumluluğum üzerinde yani olan, üzerimde yük olan şeylerden dolayı hani belki yargılanmamayı, <laughs> cezalandırılmamayı, umut etmeyi, dua etmeyi tercih ederim.
Ayhan, benim de şöyle bir niyetim var. Kesin bunu danışıyorum arkadaşlarımla ama ailem ne derece cesaret edebilir? Dik başlı doğdu, dik başlı yaşadı, dik başlı öldü, dik başlı gömüldü. Fatiha'nıza gerek yok, ettiğini buldu yazdırmayı düşünüyorum, planlıyorum.
Evet, çok, çok, çok daha veciz bir tarif olmuş.
İnşallah olur. Böyle şey yani yatay mezar olmasın, toprak israfı olmasın, dikey olacak abi.
Dikmeli. Evet.
Böyle tek taş. İnşallah olur, inşallah ailem bu radikal şeyimi, vasiyetimi yerine getirir. Son cümlelerinizde noktalayalım.
Evet, ben hani aslında belki bir ölçüyü hatırlatarak bitireyim. Yani insanlar bütün görüşleri, bütün reyleri, bütün düşünceleri tanısınlar, korkmasınlar, anlasınlar. Yani kendi ezberleriyle, kendi ön yargılarıyla karar vermesinler. Atadan babadan devraldıkları miras üzerinden bir tercih yapmasınlar. Siyaset bir suça ortak olmaktır ya da bir iyiliğe ortak olmaktır. Verdiğimiz her oyla aslında yapılan hırsızlığa da ortak oluruz ya da güzel hizmetlere de ortak oluruz. Dolayısıyla hani demokrasi oy vermekten ibaret değildir. Biz Katılın diyoruz. Bugün de katılın. Bugün bize anlatın. Deyin ki bu şehrin bu ihtiyaçları var. Birlikte bu seçim sürecini de planlayalım. Şehri de birlikte yönetelim. Eğer hani buna layık görüyorlarsa, ama her toplum layık olduğu şekilde yönetilir. İnsanlar kendi içinde olanı değiştirmedikçe toplumu, çevrelerini değiştiremezler.
Rat 21.
Dolayısıyla da evet, değişiklik istiyorsak, daha iyiye kendimizi layık görüyorsak o zaman kendimizden, tercihlerimizden değiştirmeye başlayacağız.
Çok teşekkür ediyorum Ayhan Bilgen. Evet, Ayhan Bilgen'in bu son cevabı bana şunu hatırlattı.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kur'an'da o medrese mollalığım yine tutsun biterken mensenne sünneten haseneten mensenne sünneten seyyiaten. Kim iyi bir şeye aracılık yaparsa onu ondan bir hisse, kim de kötü bir şeye aracılık yapar onu kristalleşirse ona da ondan bir hisse vardır. Bunu söylemek istedi Ayhan Bilgen. Ben de gönülden katılıyorum. İnsan demek artı hata demektir. Birlikte olduğumuz zaman içinde elbette hatalarım, yanlışlarım, yanılgılarım, yanlış ifade biçimlerim olmuştur, olabilir. Ben bütün bunları düzeltmek azminde ve kararında bir insan olarak uyarılara, ikazlara, nasihatlere ve her türlü eleştirilere açık ve muhtacım ve muhtacız. Bu duygular içinde yarın Cendere'de muhteşem bir programda hep birlikte saat 08'de birlikte olma ümit ve duasıyla hepinizi sevgili Ayhan Bilgen'le birlikte alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyoruz.